Hasan hocamıza özel haber olarak kaydediyorum bunu. Barin Haber Ajansı için. on dört yıl sonra ilk defa kendi dairemize, kendi binamıza, kendi mahallemizde. شنو حالك؟ أمورك باهي؟ Bu evde çok hatıralar vardı. İnsanoğlu gördüğünüz gibi C D'ler, fotoğraflar. Cemal kardeşimizin anıları burada
Hastane.
yok olmuş. Senin mi?
Hı, Ömer.
Kimin yazık?
Ömer.
Evet.
Evet.
Yani gerçekten yerlerde eskiden kalan hatıralık bir şeyler geziyoruz. Bulamıyoruz. Sadece kalsın yanında, atma. Şey, kaldır kendini.
Çektim fotoğrafı çek. Fotoğraf çektim de tahalil var tahalil.
Hatıralık bir şeyler geziyoruz. Bulamıyoruz. Bu ne?
Bu fotoğraf.
Şeyin, e, başka o şeyin adamın fotoğrafını var vardı.